Zaman daralıyor. Gezegenimizin geleceği bugün attığımız adımlara bağlı. Her geçen gün iklim değişikliğinin etkileri daha belirgin hale geliyor. Artan sıcaklıklar, eriyen buzullar, şiddetlenen fırtınalar ve uzayan kuraklıklar, bunlar artık uzak birer tehdit değil, yaşadığımız gerçekler. iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde bilim insanları alarm zillerini çalmaya devam ediyor. Gezegenimiz kritik bir eşikte. Eğer rotamızı değiştirmezsek geri dönüşü olmayan noktalara doğru ilerliyoruz. Ekolojik dengeler bozulacak, türler yok olacak, su ve gıda kıtlığı milyonlarca insanı etkileyecek. Ancak umutsuzluğa kapılmak yerine harekete geçme zamanı. Bu sadece hükümetlerin ya da büyük şirketlerin değil, her birimizin sorumluluğu. Sürdürülebilir enerjiye geçiş, atık azaltımı, doğal yaşam alanlarının korunması ve bilinçli tüketim alışkanlıkları atmamız gereken adımlardan sadece birkaçı. Gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak için son şansımız bu. Bilim ve teknolojinin sunduğu çözümlerle doğayla uyumlu bir yaşam biçimini benimseyerek bu zorlu mücadeleyi kazanabiliriz. Gezegenimizi kurtarmak için son bir şansımız var ve bu şansı değerlendirmek zorundayız. Daha fazla çevresel bilgi ve gezegenimizi koruma yolları hakkında güncel içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.